Arkadaşlar bugün sizinle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Bobby 1545 ve Kevin 1545'in el hareketlerini ve güçlü yaptığı bir şeylerini yaptığı arkadaşlar güçlerini falan göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce elmas kılıcımızı alalım. İlk önce Kevin'in bir kılıç hareketiyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar kodları açıklamaya koyacağım. Göstermiyorum. Evet arkadaşlar, birincisi bu. Biraz beklememiz lazım. Evet arkadaşlar, birincisi bu. Bence gayet güzel bir şey. Arkadaşlar böyle şey yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Bobby'nin el hareketini göstereceğim size. Nerede? Şimdi bu. Heh. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buna basıyorsunuz ve açılıp ikide bir açılıp kapanıyor. Şöyle. Evet. Şimdi böyle kafes oluşturmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi eğer bunu arkadaşlar mesela bunu uzun süre falan yapmak istiyorsanız, ben uzun süre yapmak istiyorsam bunu 900 yapın. Evet arkadaşlar, sonra da şunu nerede? Evet arkadaşlar, bu böyle kafes oluşturuyor. Benim kafesim biraz büyük tabii ki de, siz düzeltirsiniz istediğiniz açıyla. Evet arkadaşlar, kolumuzu kaybetme var. Mesela nerede? Kolumuzu kaybetme işte burada. Evet arkadaşlar, bakın şu anda benim <laughs> kolum yok. Kayboldu. Arkadaşlar kolunuzu böyle kaybedebiliyorsunuz. Bence bayağı güzel bir şey eklenti olmuş bu. Yani güzel bir şey. Arkadaşlar bunu geri almak istiyorsanız el hareketini aşağı indiriyorsunuz ya, bunu basınca direkt kollarınız yeniden geri geliyor. Yani animasyondan başka iki animasyon aynı anda yapamıyorsunuz. İlla bir animasyonu yaptığınızda diğeri de gidiyor. Evet arkadaşlar, mesela böyle arkadaşlar toprak oluşturma var. Bayağı oluşacak. Oyun şu anda kasıyor.
Şu anda arkadaşlar içindeki koyunlar falan öldü. Bu bayağı büyük bir şey arkadaşlar. Hem de bayağı ve bayağı büyük bir şey. Bunu istediğiniz açıyla yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda mesela ben bunu 30 yapmışım, 10 30. Ama bunun hepsini 5 yaparsanız şöyle bu İran'ın aynısı olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki komutumuz da yamultma. Yamultma da arkadaşlar şöyle ilk el hareketimizi yapalım. Böyle arkadaşlar ilk kendimi yamultacağım ben size göstermek için. Evet arkadaşlar, böyle yamuluyorsunuz. Bir de arkadaşlar slash effect s slowness 999 955. Arkadaşlar böyle yapınca da asla hareket edemiyorsunuz. Sütümüzü alalım. Böyle yaparak arkadaşlarınızı böyle yamultmuş gibi olabilir. İçelim sütümüzü. Ah, güzellik sonunda. Evet arkadaşlar, sonra böyle normal dönelim. Sonra arkadaşlar bak böyle örs düşürme var. Şu anda arkadaşlar 10 bloğa falan örs düştü arkadaşlar. Bir yere örs düştü. Şu anda ben de nerede olduğunu göremiyorum. Rastgele yerlere düşüyor bazen. Ben de anlamıyorum bunu ama arkadaşlar bunu eğer rastgele bir yerlere düşürmek istemiyorsanız set block buraya arkadaşlar bende böyle olmuyor. İlla bende buraya bunu koyacaksınız. Bunu koyduktan sonra sileceksiniz. Sonra buraya 0 koordinatlarımızı girelim bir dakika. Evet arkadaşlar, koordinatlarımızı açıyoruz. Mesela bir blok önümüze düşürmek mi istiyoruz? Koordinatı yazarsanız arkadaşlar direkt bir blok önümüze düşer. Eksi 9. O zaman biz de eksi 8 yapacağız. Eksi 8 60 40. Eksi 60 40 41. Bir dakika. Tamam. 42 eksi 9 60 42. Eksi 9 60 42. Eksi 9 eksi 9 galiba eksi 9 eksi 60 42.
Sonra arkadaşlar galiba anvil yazıyorduk. Arkadaşlar ben tabii ki de yine unuttum. Bu da arkadaşlar işte normalde şey düşürmeydi. Aslında normalde yapabiliyordum ya. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunları koyarak da <laughs> yapabiliyorsunuz galiba. Ben hiç denemedim böyle. Anvil diyelim. Evet arkadaşlar, bakın düştü. Bloğu böyle yerleştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki şeyimiz de mesela hangisi olsun? Arkadaşlar mesela bu oyuncu tipi bulunmadığı için hoş geldin yazmıyor. Bir arkadaşınız geldiğinizde bunu yaparsanız hoş geldin yazısı direkt ekranın ortasına çıkacaktır. Arkadaşlar bu da yere yatma. Böyle arkadaşlar şu anda yere yattım ben. Arkadaşlar tabii ki de yüzüm gözükmüyor şu anda çünkü 3. şahıstayım. Evet arkadaşlar, böyle yere yatıyorsunuz. Kendinize yine hiç direkt hiç hareket etmeden de yapabilirsiniz. Slowness yaparak da yapabilirsiniz. Her türlü olur. Evet, gündüz yapalım. Evet arkadaşlar, diğer bir kodumuz da arkadaşlar bunun için gece olması lazım. Bir dakika.
Tek olmak yerine bir olmaya inananların arkasında
Evet arkadaşlar, gece yaptım. Şu anda yapabileceğim arkadaşlar biraz zombi spawn etmek. Zombi ve iskelet. Zombi, iskelet. Nasıl geçiyor bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece zombiyi gösterebileceğim o zaman. Şöyle arkadaşlar kendimize gece görüşü verelim. Evet arkadaşlar, kendimize gece görüşü de verdik. Şimdi bu zombiyi koyuyoruz arkadaşlar. El hareketimizi basıyoruz. Sonra arkadaşlar şu kodu basarak yanlış bastım, bir dakika. İskeletti bu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size zombiyi göstereceğim. Zombi bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıya çıkıyorlar. Ve arkadaşlar ben 9900 <laughs> arkadaşlar saniyeye bakın ya. O kadar saniyeyi de yukarıya gönderdim. Yani arkadaşlar artık onlar bir cennetin kapılarına falan giderler. Uzaya falan çıkarlar arkadaşlar. Mars'a giderler. Bir yerlere uçarlar giderler. Arkadaşlar bu iskeletler de yarıyor. Arkadaşlarınızda da yapabilirsiniz. Daha demin yanlışlıkla iskeletlerde yapmıştım. Bu sefer iskeletlerde göstererek yapacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçtu. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Bu Bobby ve Kevin'in kodları. Aşağı böyle her şeyi uçurabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bu arkadaşlar benim bildiğime göre altı toprak koymakta ama bu 4 konumda beklenmeyen 4, yani toprak şeyi beklenmiyormuş. Topraksız deneyelim arkadaşlar. Yani toprak koymadan. Neredeydi o? Şu anda sizin yanınızda ilk defa deniyorum. Yine olmadı. Demek ki arkadaşlar bu kod yalanmış. Ben kodların hepsini araştırıp size sunmak istedim. Ve öğrendiğim bütün kodları da size tanışıyorum. Arkadaşlar bunu yaparsam ben yukarıya uçuyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi size böyle örnek göstereyim. Arkadaşlar bayağı yükseğe çıkıyorsunuz. Uzaya çıkıyorsunuz. Hem de ne kadar saniye. Evet arkadaşlar biz düşene kadar kendimize gelecek görüşünü yeniden basalım. Gerçekten biz düşene kadar gece görüşünü basalım diyecektim de. Şu anda düşüyoruz arkadaşlar, şeyden anladım. Şu anda pelerin aşağıya yukarıya şey yapıyor diye. Ama düştüğümüzü pek sanmıyorum. Aa hayır, düşüyoruz. <laughs> O kadar yükseğe çıkmışız ki. Arkadaşlar konumdan anlayabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar aşağıya düşüyoruz. Bayağı yükseğe çıkıyoruz arkadaşlar. Bam. Ben geldim. Merhaba merhaba merhaba. Evet arkadaşlar böyle arkadaşlarınıza troll de yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz bunlarla. Mesela başka bir şeyimiz kaldı mı arkadaşlar? Yok.
Arkadaşlar bunlar şey animasyonları. Daha demin gösterdiğim gibi. Yamultmayı arkadaşlar ben <laughs> pek sevmedim. Ama bence idare eder bir yamultma. Bence arkadaşlar gayet de idare edilecek bir şey. Arkadaşlar bakın sizinle başka kodlarımız kalmış mı? Bunlar arkadaşlar zaten normal başka kişilerin üstünde mesela. Bu sadece bu neydi arkadaşlar? Yine olmamış bu komut. Evet. Yok. Ha, arkadaşlar bir de ben bu böyle arkadaşlar mesela nerede bunlar? Arkadaşlar ben bunların yerini belirleyemiyorum. Rastgele yerlere gidiyorlar. Bugün şansıma öne çıktı. Bazen yanımda çıkıyor, bazen içimde doğuyor, bazen şey oluyor. Ben direkt mesela bu Creeper arkadaşlar 1000 kere şey yapmak istedim. Creeper'a bakıyorum. Ve arkadaşlar bunu basıyorum. Bakın arkadaşlar Creeper burada buraya yapıyor. Allah'tan burada zombi vardı arkadaşlar. Böyle arkadaşlarınızı içine sıkıştırıp öldürebilirsiniz. Ahan da öldü. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanız gerekiyor. Buna 1000 like gelirse bunun modunu falan bulmaya çalışacağım arkadaşlar ben. Size onları göstereceğim ve o modun linkini falan da açıklamaya koyarım eğer arkadaşlar bulursam. Başka arkadaşlar Bobby ve Kevin'in güçleri yok. Bence arkadaşlar zaten Bobby ve Kevin'in bütün güçleri bu kadar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Bobby'nin artık yeni kafatası <laughs> kolları var. Kırmızılı kırmızılı. Arkadaşlar onun kodlarını belki ben bulabilirim. Deneyeceğim arkadaşlar. Bobby'nin yeni kollarının kodlarını herkes şu anda araştırdığına eminim YouTuber'ların bazıları. Çünkü arkadaşlar özellikleri efsane havalı. Ben arkadaşlar o özellikleri alsam vallahi çok güzel olurdu. Sizin için araştırma yapacağım. Eğer 1000 like gelirse bu videonun part 2'si yani devamı gelecektir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.